Herkese merhaba, ben İdil Tatari. Bundan böyle en yaratıcı, en farklı, en lezzetli yemek tariflerimi Luna İçindeki Yemek Aşkı YouTube kanalından da yayınlayacağım. Sizin için özel olarak hazırladığımız sürprizleri ve lezzet garantili pratik tarifleri kaçırmamak için hemen abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle muhteşem bir tarif paylaşacağım. Diyelim canınız çok fazla mantı çekti ama sadece on beş dakikanız var. Ne yapabilirsiniz? İşte kendini mantı sanan makarna. Hadi gelin ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. iki yüz elli gram makarna, iki yüz elli gram kıyma, bir kase süzme yoğurt, bir tane soğan. Ben soğanı yemeklik küp küp doğradım. dört diş ezilmiş sarımsak, biraz tuz, biraz karabiber, biraz kırmızı biber kullanıyorum. Ve de tabii ki dört yemek kaşığı Luna kullanacağım. Ben bugün zeytinyağlı Luna kullanıyorum. Hem makarnaya çok güzel bir lezzet katıyor hem de aynı zamanda biraz daha hafif oluyor. İlk önce Luna'yı eriterek işleme başlıyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağlı Luna'yı tavanın içine alıyorum. Onun güzelce eriyip kızmasını bekleyeceğim. Önümde şöyle güzelce fokur fokur kaynayan bir su var. İçine tuz atıyorum ve de makarnayı da içine döküyorum. Yine makarna haşlarken pakette yazan süreden bir iki dakika az haşlarsanız midenizi de rahatsız etmez. Margarin de bir taraftan eriyor. Biz o sırada boş kalmayalım, sarımsaklı yoğurdumuzu yapalım. İçine dört diş sarımsak ekliyorum. Biraz tuz ekliyorum. Ve de şöyle kaşıkla güzelce bir karıştırıyorum. Bu sırada Luna da güzelce eridi ve kızdı. Şimdi içine küp küp doğradığım bir tane soğanı alıyorum. Ve de soğanlar biraz yumuşayana, biraz renk alana kadar yaklaşık beş altı dakika onları kavuruyorum. Şimdi içine kıymayı ekliyorum. Kıymayı pişirirken aman çok fazla pişirip kurutmayın. Piştiğini görür görmez tavanın altını kapatın. Şimdi şöyle spatulamla ezerek kıymayı da soğanla birlikte güzelce kavuruyorum. Şimdi üzerine tuzunu ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum lezzet vermesi için. Şöyle en son bir kere daha karıştırıyorum. Ve de altını kapatıyorum. Artık daha fazla pişmesine gerek yok. Bu sırada makarnalar da çok güzel haşlandı. Tam sekiz dakika oldu. Şimdi gidip onları da süzeceğim. Ve daha sonra bütün her şeyi birleştiriyoruz. Süzdüğüm makarnayı da olduğu gibi tencerenin içine alıyorum. İçine bir yemek kaşığı daha Luna ekleyeceğim ki makarnalar birbirine yapışmasın. Şöyle bir karıştırıyorum. Makarnamız da hazır. Hadi şimdi sosumuzu yapalım. Önüme ufak bir tava aldım. Altını açıyorum. İçine bir yemek kaşığı Luna ilave ediyorum. O erirken biz de o sırada tabağımızı hazırlayalım. Haşladığım makarnayı önüme aldım. Tabağa şöyle güzelce ilk önce makarna koyuyorum. Sıra geldi süzme yoğurda. Ondan da şöyle bir dolu yemek kaşığını makarnanın üzerinden bırakıyorum. Bu sırada yağımız da eridi. İçine şöyle bir çay kaşığı kırmızı biberi de koyuyorum.
Altını artık kapatıyorum. Şöyle bir çevirdiğim zaman o da hazır oluyor. Şimdi gelelim kıymaya. Yoğurdun üzerine hazırladığımız, soğanla birlikte kavurduğumuz o nefis kıymadan şöyle bol bol gezdiriyoruz. Ve de en son üzerinden hazırladığımız kırmızı biberli, lunalı sostan gezdiriyoruz. İşte buyurun size kendini mantı sanan makarna. Hemen bir tadına bakayım. O kadar iştah açıcı gözüküyor ki şu anda zaten kendimi tutamıyorum. Biraz kıymasından, yoğurdundan bakalım nasıl olmuş. Nefis. Hemen mutfağa girin, bu tarifi yapın. İşte on beş dakikada hazırlayabileceğiniz mantı tadında makarna. Umarım siz de kendini mantı sanan makarnayı evlerinizde denersiniz. Peki YouTube kanalımızda bir sonraki tarif ne olsun? Üzümlü cevizli pilav mı istersiniz? Kuzu incik mi istersiniz? Yoksa kahvaltılık pizza mı istersiniz? Aşağıya yorumlarınızı yazın. Biz de sizden en çok gelen tarifi çekip önümüzdeki hafta yayınlayalım. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.